Borsa kanalıma hoş geldiniz. Şimdi önümüzdeki en önemli gelişme faiz arttırılacak mı? Arttırılırsa kaç oranında arttırılacak sevgili dostlar? Eğer yirmi beş üzerinde arttırılırsa bu piyasalarda tabii ki baskı oluşturacaktır. Ama yirmi beş altında arttırılacak bir faiz tabii ki kur baskısını hala yukarı yönlü devam ettirecektir ve dikkat ederseniz şu günlerde de altın, işte kur, e, borsalarda bazı hisseler hala yukarı yönlü hareketlerini devam ettiriyorlar. Yani faiz kararına kadar hala yukarı yönlü devam ediyorlar sevgili dostlar. Şimdi yirmi iki Haziran önemli. yirmi iki Haziran'da neler olacak? Şimdi e, biz yine ihtimalleri bir konuşmaya başlayalım. Yani e, senaryolarımızı bir konuşalım. Sonra da bir teknik anlamda bir değerlendirme yapalım. Ne yapabiliriz? Nereye gidebiliriz? İhtimallerine bunlara bakalım. Şimdi faiz zaten yüzde kırk mevduat faizi yüzde kırk civarlarına gelmiş. Eğer Merkez Bankası faiz arttırırsa e, ne olur? E, bu arttıracağı faiz e, politika faizi olduğundan şirketlerin e, krediye ulaşmasını zorlaştıracaktır. Yani mevduata ne kadar faydası olur bilmiyorum ama şirketler için durum sıkıntılı olacaktır. Tabii ki şirketler de ne yapacaktır? Krediye ulaşamadıkları için veya e, krediyi e, rahat alamadıkları için haliyle üretimleri düşecektir sevgili dostlar. Üretimleri düşen bir şirketin de tabii ki satışları düşer. Bu da ne olur? Bilançoya yansır. Şimdi böyle bir risk var ortada. Faiz artışı olayı. Ee, kura ne gibi etkisi olabilir? İşte bu önemli. İşte mevduat kur ilişkisi burada devreye giriyor. İşte Merkez Bankası'nın faiz artışında. Şimdi Merkez Bankası evet faiz arttıracak da yirmi beş baz puan altında kalırsa yine kur yukarı yönlü baskısına devam eder deniyor. Ama şimdi dediğim gibi yani mevduat zaten yükselmiş. E, kur korumalı var. E, şimdi böyle bir ortamda faizi ne kadar uzun süre devam ettirebilirsiniz? Yani bir Amerika'ya bakın. Şimdi Amerika bir faiz artışına geçtiğinde ne kadar süre oldu? Yani düşünün iki sene e, adamlar resmen e, faizle yatıp faizle kalktılar sevgili dostlar. Niye? Enflasyonu düşürebilmek için. Bazı batan bankalar oldu. Banka krizi oldu ama hiç aldırış etmediler. Geri adım atmadılar. Politikalarından vazgeçmediler sevgili dostlar. Geçen de Powell bir açıklama yaptı. Powell hala yine şahin konuşmalar yapıyor. Yani piyasa hala sıkışmış. Belki de resesyona e, girmiş artık yavaş yavaş ama adam hala şahin konuşuyor. Niye? Enflasyona önem veriyor. Enflasyona önem verdi. Şimdi yüzde ikilik bir enflasyon hedefleri var. Şimdi bizim ülkemizde durum daha farklı. İşte biz ne yapıyoruz? Şirketlerin zor duruma girmesini istemiyoruz. Zor duruma girmeyince işte şirketler üretsinler, şirketler sürekli istihdam sağlasınlar, sürekli satışlar yapsınlar, ihracat yapsınlar falan. Bu yüzden faizleri mümkün olduğu kadar düşük seviyede tutmaya çalışıldı. Şimdi gelen yeni kabineyle birlikte, değişikliklerle birlikte tabii ki şimdi yeni bir ekonomi modeli uygulanacak ve bu ekonomi modelinin içerisinde tabii ki faiz var ama faizin nasıl uygulanacağı ve ne kadar süre uygulanacağı önemli olacak. Şimdi borsa faiz ortamında geleneksel olarak baktığımızda önceki ekonomilere göre tabii ki borsa baskı görür. Dolar baskı görür, işte altın baskı görür ama işte siz bu faizi ne kadar uzun sürdüreceksiniz? Yani eğer gerçekten bu işten bir çıkar elde etmek istiyorsanız işte F E D gibi siz de iki sene faizin gazına basmanız lazım yani. İşte bunu yapabilecek miyiz? Ben sanmıyorum. Yani bu da çok zor. Ee, o zaman ne yapılacak? Bence bir dış kaynağa bakılacak diye düşünüyorum ben. İşte turizm gelirleridir. İşte dışarıdan girecek bir kaynak. İşte siz bunu faizle birleştirdiğiniz zaman tabii ki o zaman bir etkiniz olur. Bakacağız, göreceğiz. yirmi iki Haziran önemli olacak. Peki borsa ne olur? E, borsa tabii ki bu şartlarda alım fırsatına dönecek yine. Yani her ne kadar piyasa e, işte faiz baskısı oluşsa da işte kurda da baskı oluşsa e, yine bunlar fırsata dönecek arkadaşlar. Dediğim gibi faizin ne kadar sürdürülebilirliği önemli. Diğer tarafta zaten e, kur korumalı olsun, mevduat e, tarafında olsun zaten e, orası rekor seviyelere gelmiş. Yani bu da ne anlama geliyor? Faiz ortamı fazla sürdürülemez anlamına geliyor. Dışarıdan da bir dış kaynak bulunursa, turizm gelirleri de iyi kullanılırsa, faiz e, süreci de iyi ayarlanırsa bence her şey dengeye oturabilir diye düşünüyorum ben. Şimdi bir bakalım. Şöyle teknik anlamda neler yapmışız, neler yapıyoruz bir bakalım sevgili dostlar. Evet, bizim e, beklentilerimiz gerçekleşti. İşte şu mavi çizginin üzeri dedik, üzerine gittik. Şu siyah çizgi dedik, üzerine gittik. Yani şimdi ne yaptık? Şimdi artık onay sürecine geldik. Biz çünkü direnci kırdık artık. Direnç işi bitti bizim için. Şimdi ne yapacağız? Buralardan onay arayacağız. Bakın şurada bir geri gelmiş.
Buradan mı onay alacak, yukarı gidecek, yoksa buralardan mı tekrar gelecek? Hatta bakın süper trend var burada. Süper trend de şurayı işaret ediyor yani işte. Alım bölgesi olarak tekrar. Şu anda borsa da pozitif yani sadece borsada hoşuma gitmeyen bir taraf varsa o da bazı hisselerin borsaya eşlik etmemesi. Yani şu seviyelerden beş bin yedi yüz seviyelerinden aşağı gelen e, borsayla birlikte aşağı düşen hisselerin çoğu hala toparlanamamış durumda. İşte e, bu can sıkıcı sevgili dostlar. Bunlar ne olacak? Bu önemli. Şimdi bir de dolara bakalım hemen hızlıca. Evet, dolar güçleniyor. Bakın burada aşağı bir türlü inememiş. İnememiş. Hala burada güçleniyor. Yani yukarıda gidebilir bu. O anlama geliyor. Bir de orta vadede bakalım şöyle. Yani evet bakın. Hareketli ortalamalar burunlarını yukarı kaldırmış. Yani yukarı gitme ihtimali var anlamına geliyor. Altına bakalım. Altın da aynı şekilde güçlenmeye devam ediyor. Bakın. Aşağı düşüyor. Hemen birileri bunu fırsat görüyor. Tekrar alıma geçiyor. Evet, altın da aynı şekilde şu önemli dirençleri kırdıktan sonra zaten yukarı yöneldi. Hala yukarı bin beş yüz üzerlerine gitme potansiyeli var. Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafı bayağı bir karışık. Şimdi S E C girdi işin içerisine. Bu e, S E C tabii ki ne yapıyor? Paranın oraya gitmesini istemiyor. Yani e, yatırımcıların çok zarara girdiğini söylüyor. Haklı. E, Binance'nin piyasayı çok manipüle ettiğini düşünüyor. E, hakikaten de baktığınız zaman insanlar çok zarara girdiler yani bu kripto işinde. Ama bir yandan da bakıyorsunuz böyle haberler var işte e, mahkemelerdir, davalardır falandır filandır ama kurumsal e, yatırımcılara bakıyorsunuz. Bir yandan da onlar hala e, başvurular yapıyorlar. Evet. Hala başvurular yapıyorlar yani kripto işine girmek için. Demek ki yani buralarda her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Her ne kadar davalarda olsa, mahkemelerde olsa, işte Amerika'nın içerisinde bazı e, politik kesimler bu Bitcoin'e karşı olsa da ama kurumsallara baktığınız zaman o güçlü işte kurumsal ellere baktığınız zaman hala Bitcoin tarafına ilgileri var sevgili dostlar.
Bitcoin'lerde bir de bu altcoin'ler ve altcoin'lerinin durum, durumunu hiç iyi görmedim ben. Grafikler çok kötüydü. Grafikler resmen aşağı doğru bayağı bir baskılanmış. Yani toparlanamayacak dereceye kadar gelmişler yani o çoğu altcoin. E çünkü çok fazla kripto var. E bu kadar kriptoya zaten bu kadar parayı nereden bulacaksınız? Nereden bu kadar para gelecek de o kriptolar yukarıya yükselecek? Kripto için önemli seviyeleri verelim. Önemli seviyeler belli işte şurada. yirmi sekiz bin dört yüz seviyeleri üzerinde kapanışlar ve haftalık kapanışta gelirse tekrar yukarı yönlü güçlenme kırk seviyelerine doğru görülebilir. Evet arkadaşlar, durum budur. yirmi iki Haziran önemlidir. Ee, yirmi iki Haziran'da faiz oranı önemli olacak. yirmi beş baz puan altı mı, yukarısı mı? Buna bakılacak sevgili dostlar. Ama ben yine Merkez Bankası'nın burada sert gireceğini düşünmüyorum. Her ne kadar piyasadaki diğer analistler dese ki yani işte hatta yabancı kurumlar da dahil işte Merkez Bankası sert bir faiz arttırışı yapacak ama işte bilmiyorum, ben bu şekilde de zor olur gibi geliyor bana, yani piyasaya şok etkisi verirsiniz bu sefer de. E, şoka girmiş bir piyasada ne yapacağını bilemez yani, her şey olabilir. O yüzden yine alıştıra alıştıra yumuşak yumuşak eğer faiz arttırılacaksa o şekilde arttırılır diye düşünüyorum ama yirmi beş baz puan da zaten normal bir faizdir. Genelde öyle gider yani, yirmi beş yirmi beş gider. Yani bizim Türkiye'de. Bakalım görelim. Ee, bu faiz ortamının ne kadar sürdürülebilir olduğu önemli sevgili dostlar diyoruz. Yani şimdi adam şimdi borsadadır. Tası tarağı satar gider. İşte faiz alayım der. E, faiz işi uzun sürmez. Hisseler de geriye düşer. Şimdi o e, geriye düşmüş seviyelerden de hisse alamaz kendine. Ondan sonra bir yandan faiz de durayım derken bir yandan hisseler de yükselmeye başlar. Geçen öyle olmadı mı borsada? Yani şimdi herkes faize çekildi. O büyük fonlar yabancılara dahil o düşmüş hisselere girdiler arkadaşlar. Toparlayabildikleri, toplayabildikleri kadar topladılar. Sonra ne yaptılar? Faiz ortamının normalleşmesini beklediler. O sırada da bu Türk Hava Yolları'dır, Tüpraş'tır, Pegasus'tur, bankalardır. Onlar zaten yukarıya doğru gittiler yani, düşünsenize.
E şimdi böyle bir durum var. E şimdi bu durumda ne yapmak lazım? İşte yatırımcı yine burada akıllı olacak. Her tarafta at koşturmasını bilmek lazım sevgili dostlar. Yani borsada fırsat varsa fırsatı değerlendireceksin. E faiz tarafında fırsat var, orada da değerlendireceksin. E yurt dışında varsa yurt dışını da değerlendireceksin. Bu kadar. Yani artık tek bir portföyle bir iş yapılamıyor günümüzde maalesef artık. Eski eski ekonomik düzen veya yatırım anlayışı yok artık günümüz, günümüzde. Artık her şey değişti sevgili dostlar. Bakın yani bu kripto parası tarafından çok büyük e, kazançlar elde edenler oldu. Fırsatları değerlendirenler oldu. Tabii kaybedenler de olmuştur. Bu her piyasada olur. Borsada da kaybeden kazanan olur. Ama işin özünde nedir? İşte zamanlama diyoruz. Bu zamanlamayı iyi ayarlamak lazım. Zamanlama yanlışsa nerede olursa olsun insan e, kazanır. Kazanır uzun vadede ama e, şey olur yani kazançları düşük olur. Daha fazla kazanmak varken daha aza kanaat etmek zorunda kalır. Neyse bu videomuzda bu kadar sevgili dostlar. Bakacağız, göreceğiz. Değerlendirmelerimize devam edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bu arada önümüzdeki süreçlerde de şöyle çok düşen hisselere, şöyle iyi hisselere bir bakalım. Yani neler düşmüş, ee, neler gerilemiş, hangi hisseler böyle iyi olup da böyle e, bayağı bir aşağıya düşen, artık böyle fırsat seviyelerine düşen hisseler neler var. Bunlara bir bakalım derim ben sevgili dostlar. Tabi amacımız burada hisse önerisi değildir. Hisse alın tavsiyesi değildir. Bizim amacımız piyasayı takip etmektir. Piyasaya hakim olmaya çalışmaktır. Ee, işte bir yatırımcı, biz yatırımcılar piyasaları iyi takip etmemiz lazım. Fırsatları iyi görmemiz lazım ki hani yatırımlarımızın karşılığını alalım sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.